1. Bölüm. Rüyaların ilk sırrı. Ruh, uyurken de yolculuk eder. Rüya sadece görsel bir olay değildir. Rüya bir yolculuktur. Belki beden yatağın üstünde hareketsiz durur ama ruh uyumaz. Hatta rüya ruhun en aktif olduğu andır. Kur'an'da şöyle buyrulur: Allah ölenin ruhunu alır, ölmeyenin ruhunu ise uykusunda alır. Zümer 42. Bu ayet, rüyanın aslında ölümün hafif bir gölgesi olduğunu anlatır. Her gece ruh bedenden kopar, ilahi bir alana yükselir. Sonra geri döner. Demek ki rüyalar, ruhun ilahi aleme en yakın olduğu anlardır. İnsanın kontrol edemediği, müdahale edemediği, tamamen teslim olduğu bir hal. Bu yüzden bazı rüyalar gerçekten görüldü mü yoksa yaşandı mı diye sorgulatır. Ruhun gördüğü, beynin gördüğüyle aynı değildir. Ruhun gördüğü bazen hakikate çok daha yakındır. İkinci bölüm. Rüyalar neden bu kadar gerçek hissedilir? İnsan bazen bir rüyadan uyanır ve kalbi çılgınca çarpar. Ter içindedir. Sanki gerçekten koşmuş, gerçekten ağlamış, gerçekten korkmuş gibidir. Peki nasıl oluyor da gerçek olmayan bir şey bizi gerçekmiş gibi etkiliyor? Bilim buna şöyle der: Beyin rüyadayken gerçek hayattaki duygusal bölgelerini aktif eder. Ama bu açıklama sadece görünen kısmı anlatır. Çünkü rüyalar yalnızca zihinsel bir olay olsaydı, neden aynı rüya farklı insanlarda farklı etkiler bırakıyor? Neden bazı rüyalar sanki bir mesaj gibi içimizi titretirken bazıları tamamen unutuluyor? İşte bu noktada ilahi sistem devreye girer. Rüya, insanın gündüz göremediği şeyi gece gördüğü bir penceredir. Gündüzün gürültüsünde duyamadığını gece duyar. Belki de Allah bu yüzden kuluna rüyada dokunur. Çünkü uyku insanın en berrak olduğu andır. Nefsin sesi kısılır. Ego susar. Dünya sustuğunda ruh konuşur. 3. Bölüm. Kur'an'da rüyaların gizemli yeri. Kur'an'da rüyalar üç büyük hikayede bize anlatılır. Hazreti Yusuf'un çocukluk rüyası, Hazreti İbrahim'in gördüğü ilahi rüya, Peygamber Efendimizin gördüğü müjde rüyaları, dikkat edersen üçü de sıradan değil. Üçü de kaderi değiştiren rüyalardır.
Yusuf'un rüyası. Bir çocuğun gördüğü ama bütün bir geleceği belirleyen kader işareti. Yusuf, küçükken bir rüya görür. Güneşi, ayı ve 11 yıldızı bana secde eder halde gördüm. Bu rüya bir hayal değildi. Bu rüya bir çocuğun kaderinin ilk sayfasıydı. Allah Yusuf'un hayatını bir rüya ile başlatmıştı. Demek ki rüya bir başlangıç olabilir. İbrahim'in rüyası, İmtihanın en ağır kapısı bir rüya ile açıldı. İbrahim rüyasında oğlunu kurban ettiğini gördü. Bu sıradan bir bilinçaltı olamaz. Bu insanı ilahi bir sınava hazırlayan bir uyarıydı. Demek ki rüya bazen kulun ne kadar teslim olduğunu ölçer. Peygamber Efendimizin rüyaları, vahyin başlangıcı. Hadislerde şöyle geçer. Vahiy, Resulullah'a önce rüyalarla geldi. Gördüğü her rüya sabah aydınlığı gibi çıkardı. Bu da demek oluyor ki, rüya bazen bir haberci olabilir. Bazen bir müjde, bazen bir hazırlık. Kur'an, rüyayı basit bir görüntü değil, ilahi bir iletişim dili olarak ele alır. 4. Bölüm. Peki her rüya ilahi bir mesaj mı? Hayır. Ve zaten en büyük hata burada yapılır. İnsan her gördüğünü anlamlandırmaya çalışır. Her rüyayı işaret sanır. Oysa rüyalar üç çeşittir. Bir, rahmani rüyalar, ilahi kökenli rüyalar. Kalbe huzur verir. Net olur, karışık değildir. Uyandığında bu rüyanın bir anlamı var hissi doğar. Allah'a yaklaştırır. 2. Nefsi rüyalar, bilinçaltının konuşması. Gün içinde yaşanan olayların devamı gibidir. Korkular, istekler, bastırılmış duygular bir mesaj taşımaz, sadece yansıtır. 3. Şeytani rüyalar, vesvese ve korku kökenli. Kötü his bırakır. Karmaşıktır, ürkütücüdür. Peygamberimiz böyle rüyalar için anlatmayın, önemsemeyin buyurmuştur. Demek ki her rüya bir mesaj değildir. Ama bazıları insanın kaderine yakından dokunur. 5. Bölüm. İlahi rüyanın en büyük işareti, kalbin sessiz titremesi. Bir rüyanın Allah'tan gelip gelmediğini anlamanın en büyük yolu görüntü değil, hissettirdikleridir. İlahi rüya anlaşılmaz değil, aksine çok nettir. Karmaşıklık yoktur. Sanki anlamı açıklanmış gibidir. Uyandığında insan şöyle der: Bunda bir şey var. Bu boş bir görüntü değil.
Kalpte bir ağırlık ya da ışık oluşur. Düşünce değil, his konuşur. Bazı insanlar bir rüyayı yıllarca unutmaz. Çünkü o rüya ruhun derinine yazılmıştır. Bazı insanlar hayatındaki en büyük kararı bir rüyadan sonra verir. Bir evlilik, bir yolculuk, bir tövbe, bir başlangıç. İşte bu, ilahi rüyanın gücüdür. Seni korkutmaz, seni uyandırır. 6. Bölüm. Nefsi rüyalar. Bazen kafa karışıklığıdır, mesaj değil. İnsan gün boyu düşünür, stres olur, kaygı yaşar, hayal kurar. Gece olduğunda bütün bunlar rüyaya karışır. Bu rüyalar genelde şöyledir. Parça parça, tutarsız, mantıksız, dağınık insan. Sabah kalkınca şöyle der. Bu ne ya? Hiçbir anlamı yok. Evet, çünkü gerçekten anlamı yok. Bu sadece zihnin temizleme çabasıdır. Asla geleceğe dair bir işaret değildir. Bir uyarı değildir. Bir mesaj değildir. 7. Bölüm. Şeytani rüyalar. Korkutmak içindir, mesaj vermek için değil. Bazen insan kabus görür. Uyandığında yüreği sıkışmıştır, boğazı kurumuştur. Kalbi hızlı atar, nefesi daralır. Hadislerde şöyle buyrulur: kötü rüya şeytandandır. Kim kötü bir rüya görürse onu kimseye anlatmasın. Çünkü şeytan rüyayı bir mesaj vermek için değil, insanı korkutmak için kullanır. Şeytani rüyanın amacı, huzuru bozmak, kalbe vesvese vermek, kişinin hayatına karanlık düşürmektir. Bu yüzden kötü bir rüya görürsen, önemseme, kimseye anlatma, eûzü billah de ve unutma. Kötü rüyalar gerçekleşmez. 8. Bölüm. Rüyam çıktı denilen o gizemli durum. Bu nasıl oluyor? Bazı insanlar rüyam çıktı der. Peki rüya gerçekten gerçekleşebilir mi? Evet. Rahmani rüyalar gerçekleşebilir. Peygamber Efendimiz şöyle buyurur: Zaman yaklaşınca müminin rüyası yalan söylemez. En doğru rüyayı en doğru kimse görür. Yani rüyalar bazen geleceğin habercisidir ama bu herkes için değil. Ruhu berrak olanlar içindir. Kötü rüya çıkmaz, karışık rüya çıkmaz, kabus asla çıkmaz.
9. Bölüm. Rüyalar uyarı olabilir mi? Evet, Allah bazen kulunu rüyalarla uyarır. Bir günahı bırakması için, bir tehlikeden kaçması için, doğru yolu seçmesi için. Rüyalar bazen hayatımızdaki bir düğümü çözmek için gelir. Bazı rüyalar seni ağlatır ama temizler. Bazı rüyalar seni korkutur ama düşünmeye sevk eder. Bazı rüyalar seni sarsar ama uyandırır. İnsan şöyle der: bu rüyayı boşuna görmedim. Evet, hiçbir ilahi rüya boşuna değildir. 10. Bölüm. Rüyaların en güzel tarafı. Allah bazen rüyayla müjde gönderir. İnsan bazen o kadar yorulur ki, duaları karşılıksız kalmış gibi hisseder. Kalbi kırılmıştır, umudu tükenmiştir. Ve tam o anda bir rüya görür. Kısacık ama öyle huzurlu ki, sanki Allah şöyle demiş gibi olur: Ben seni unutmuyorum, ben seni görüyorum. İlahi müjde rüyaları insana umut verir, sükunet verir, dua gücünü artırır, karanlığı dağıtır. Bu rüyalar nadirdir ama etkilidir. İnsanın bütün bir yılını değiştirir. 11. Bölüm. Rüyaların şifası, kalbin gizli yaralarına dokunur. Bazı insanlar bir rüya sayesinde yıllardır taşıdığı bir yükten kurtulur. Bir rüya, yıllardır kurduğu bir korkuyu çözer. Bir rüya, insanın içindeki bir düğümü açar. Rüya bazen psikolojik değil, manevi bir şifadır. Allah bazen kalpte söyleyemediğin şeyleri rüyada sana gösterir. Belki yüzleşmekten kaçtığın bir gerçeği. Belki için içini kemiren bir pişmanlığı. Belki unuttuğunu sandığın bir duayı. Rüyalar, ruhun iç temizliği gibidir. 12. Bölüm. Rüyalardan ne öğrenmeliyiz? Bir rüya sana korku veriyorsa şeytanidir. Karışıklık veriyorsa nefsidir. Huzur veriyorsa rahmanidir. Yol gösteriyorsa ilahidir. Temizliyorsa şifadır. Ümit veriyorsa müjdedir. Sarsıyorsa uyarıdır. Ama en önemlisi, rüyalar kaderini değiştirmez. Sadece kalbini yönlendirir. 13. Bölüm. Son söz.
Rüyalar Allah'ın sessizce konuştuğu bir dildir. Allah bazen ayetlerle konuşur, bazen insanlarla, bazen olaylarla ve bazen rüyalarla. Ama rüya kulun en çok duyduğu andır. Çünkü gece olunca dünya susar, nefis susar, akıl susar ve kalp açılır. Belki bu yüzden bazı rüyalar bir dua gibidir. Seni Allah'a yaklaştıran bir yol gibi. Bir rüya görürsün ve o rüya seni yıllarca götürür. Bir rüya görürsün ve hayatının yönü değişir. Bir rüya görürsün ve Allah seni o rüyayla teselli eder. Çünkü Allah'ın rahmeti geceleri farklı yağar ve rüyalar o rahmetin kalbe düştüğü en sessiz halidir.